Pige? Ya daha ne kadar devam edecek bu?
Anlamadım.
Bak geçen akşam sana karşı dürüst olmak zorundaydım.
Yeterince dürüsttün zaten. Merak etme.
Tamam o zaman yani uzatmayalım ve arkadaşlığımıza devam edelim.
Ya insanın kendini rahatlatması için bulduğu bahaneler gerçekten tükenmiyor. Ne güzel.
Ama bahane değil, gerçekten senin arkadaşın olmak istiyorum.
Biraz rahatlasam mı? Ha? Bu kadar ciddi olmasam mı? Hep hep böyle katı ve ciddi mi yaklaşacaksın her şeye? Bak sen bile isteye bir kadını kırdın ve üzdün. Güçlü bir kadınım. Ama seninki gibi de taştan değil benim kalbim. Hayatta her zaman mutlu son olmuyor. Biliyorum, farkındayım ama her şey senin istediğin gibi de olamaz. Bunları biraz hazmetmek ve yüzleşmek için zamana ihtiyacım var. Kolay olmuyor. Seni acıtmıyor olabilir. Ama herkes sen değil.
Bige, Bige bak. Tek isteğim eskisi gibi arkadaşlığımıza devam edelim.
Bazı şeylerden sonra eskisi gibi olamazsın. Sadece devam edersin. Gel biz de öyle yapalım. Hayatımıza devam edelim.
Selam Bige, nasılsın? Ben, hayır, bunun tadına ben baktım da sizi söyledim zaten. Niye buradalar? Çok güzel değil mi?
Ateş Harcalı adına bir sorun olursa söylersiniz.
Şöyle.
Çok güzel. Onu zaten denemiştim. Çok bunu da hemen listeye ekleyin lütfen.
Ee, biz bir şeyler denedik, seçtik. Sen de istersen bir bak.
Ateş mi?
Umut halleder.
Halledeceğim mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geri gel. Kim koydu bunu?
Ben.
Sen. Kime sordun?
Ateş.
Ne?
Sakin. Sakin ol. Yani e, aile fotoğrafı sonuçta. Yani kimsenin kötü bir niyeti yoktu.
Niyet önemli değil. Sonuç önemli ve bu fotoğraflar seçilirken benim onayım gerekmiyor mu? Gerekiyor.
Ateş abartma istersen. Aile fotoğrafı işte.
Aile... Pardon, evet haklısın. Haklısın. Senin için bu bizim ailemizin özeti değil mi? Bu iğrenç fotoğraf. Kaldır şu fotoğrafı.
Ne münasebet canım, niye kaldıracakmışız?
Çünkü bu annemin gecesi. O yüzden. Neyse boş ver, biliyor musun? Defile iptal. Tamam mı? İptal.
Aa.
Bilge Hanım, ben bilmiyordum. Çok özür dilerim.
Bir tanem sakin ol, sakin ol. Senin hiçbir suçun yok, tamam mı?
Ama Bilge Hanım, ben bir senedir bu jüriye çalışıyorum. Hatta belki siz nasılsanız ben olacaktım. Ama her şeyi mahvetti.
Ay Ateş Arcalı'nın olduğu yerde yani olaysız bir gün geçse zaten şaşardım.
Onu bu saatten sonra ikna etmemiz imkansız.
Ee, ne yapacağız? Davetlileri tek tek arayıp iptal ettik mi diyeceğiz? Ateş ya. Ateş.
Ne haber?
Leyla vallahi kriz var içeride, haberin olsun ha.
Ne oldu ya?
Yani ben de tam bilmiyorum.
Füsun içeride değil mi?
İçeride içeride.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Ah, ah Füsun Hanım.
Aa, beni şaşırttın. Yani Ateş'in olduğu bir yerde direkt bana gelmen. Bravo.
Eh, ben işimin peşindeyim Füsun Hanım. Buraya da Ateş'i etkilemek için geldim. O yüzden buradayım.
Aa, bunun farkında olman hoşuma gitti tatlım. Ee, sınavın benimle, bunu sakın unutma. Aa, bir de iki ay süre sakın böyle uzun zannetme. Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Çabuk ol.
Ben arabaya gidiyordum zaten Füsun Hanım şimdi.
Bilge şu an değil. Leyla?
Seni görmek için geldim. İyi misin?
Hmm, yani şu an pek zamanı değil.
Ateş, biliyorum bana kızgınsın. Haklısın da. Ama sana bir şey getirdim. Belki bu geceki fotoğrafların arasına eklemek istersin.
Ha, bunları nereden buldun?
Ee, İlter saklamış. Bir sorun yok değil mi?
Özür dilerim. Biliyorum sana hiçbir şey anlatmıyorum. Haklısın. Ama bana biraz zaman ver olur mu? Her şeyi anlatacağım. İnsan ailesini seçemezmiş. Ama hikayesini seçebilirmiş. Ben de yeni öğrendim. Gel. Galiba fotoğraf sorunu çözüldü. Az önce dışarıda bir kız gördüm, öğrenci.
Hı.
Ağlıyordu. Çünkü bir yıldır bu gece için hazırlanmış ve hayal kırıklığı yaşıyor. Bunu ona yapmaya hakkımız yok Ateş. İzin ver bu gece o da yaşasın bu hissi. Annen olsa o da aynı şeyi yapardı. Hem ben yanındayım. Seninleyim. Senin sevginle.
Tamam. Tamam. Hazırlıklar devam etsin. Tamam.
İyisin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ben gidiyorum. Çünkü hazırlanacağım.
Hadi bakalım.
Füsuncuğum. Füsuncuğum. Sen ne diyordun? İki horoz bir kümeste olmaz falan mı diyordun? Ne diyordun ha?
Umudun yanı boş.
Bugünkü ders ne oldu? Seni bekliyorum.
Çalışıyoruz. Ekmek parası ne yapalım?
Oo, terfi almışsın. Yüzümüze bakmazsın artık.
İşte o pek mümkün değil ya.
Bu Ateş.
Gıcık Ateş az kalsın rezil edecekti bizi. İyi ki Leyla var. Kurtardı yine günü.
Tabii ya, tabii canım. Her zaman günü kurtarıyor değil mi süper kahraman, süper kızımız?
Gerçekten öyle ya. İyi kız geldi değil mi?
Ay Umut'cum şu iyi dil sendromundan vazgeç lütfen bak. Bu devirde evliya dahi olsan yani iyilik yerine tabii ki günah işlersin. Ben sana mavi sakal masalını bir daha vereyim de oku sen. Ay geliyor.
Şişt, şişt. Kim şu Ateş'in yanındaki sevgilisi falan mı?
Ne yaptın Hanzade Hanım ya? Aa, ayıp. Bakıcı.
Bakıcı. Halk yani. Ha, ne işi var Ateş'in yanında?
İnanın biz de bu sorunun cevabını çok merak ediyoruz Hanzade Hanım.
Umarım demode fikirlerimi dinlemediğin için pişman olmazsın Canikom.
Ay.
Yalnız bayağı da yakışıyorlar ha. Tencere kapak gibi.
Ha, tencere <laughs> kapağın altında paça işkembe <laughs> kaynıyor. Kaynıyor. Güzel kaynıyor.
Allah.
Ne?
Aa.
Ateş Bey, anneniz için yaptığınız bu etkinliğin gelirini Kimsesiz Çocuklar Vakfı'na bağışladığınız söyleniyor. Doğru mu efendim? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet, bağışladık. Ee, annem için çocuklar çok özeldi. O yüzden benim de hayatımdaki en özel kadının hatırasını onlar yaşatacak artık.
Hadi Leyla'cığım aç şu telefonu, hadi kurban olayım, götürecekler hadi. Yakup Allah senin belanı versin Yakup, belanı versin.
Yanınızdaki hanımefendi kim Ateş Bey?
Sevgilim Leyla.
Görüyor musun? Benim demode fikirler kimleri nerelere getiriyor. <laughs> Ateş aracılığıyla bakıcı kız olacak şey mi ama oluyor işte.
Vay be. Ateşli Leyla ha.
Leyla!
Onur Yılmaz.
Benim.
Hakkında dolandırıcılık suçundan ihbar var. Bizimle karakola kadar gelmen gerekiyor.
Nasıl ya?
Alalım arkadaşı.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Bir, bir şey mi oldu Ilgaz?
Bununla sevgili mi oldun?
Pa pardon bunu der.
Seninle konuşan yok.
Tamam, sakin ol. Ee, Leyla bize müsaade eder misin?
Leyla Hanım müsaade edin lütfen.
Tabii tabii.
İlter sen de lütfen.
Doğrudur evet.
Ne oluyor?
Senin yüzünden rezil olduk. Tüm sosyal medya bizi konuşuyor. Farkındasın değil mi? Rezil ettin bizi.
Bence rezillikten bahsetmeyelim. Yoksa seni ve arkadaşını karakoldan çıkarttığım günü hatırlatırım.
Bak, ne yaptığın umurumda bile değil. Ne yapıyorsan yap. Ama her şeyimize sahip olamazsın.
O ne demek?
Şu demek, sen burada kendine bizden bağımsız bir hayat kurmaya çalışıyorsun yani. Ama Aydos ve Berit bu kıza bağlandı. Leyla bir bakıcı. Ateş'in sevgilisi falan değil yani. Ne olacak siz ayrıldıktan sonra? Ne yapmayı düşünüyorsun? Hı? Sen sıkılacaksın, gideceksin. Terk edeceksin bu kızı. Sonra ne olacak? Berit susacak gene. Elimizdeki her şeyi alamazsın sen.
Ilgaz, ben sizi bırakmayacağım. Leyla da bırakmayacak, ondan emin olabilirsin.
Bence yol yakınken siz ayrılın ya. Bitsin bu iş.
Buna ben karar veririm.
Bizim hayatımızı etkileyecek kararları tek başına alamazsın sen.
Konuştuğumuz mevzu var ya, benim özel hayatım. Karışamazsın. Tamam mı? Bak, haklısın. Hak veriyorum sana. Bir yere kadar. Ama Leyla hepinizle bağ kurdu. O yüzden emin ol, sizi üzecek bir şey yapmayacak. Ne ben, ne o.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Bu arada kardeşlerimi üzersen bozuşuruz Ateş Harcalı.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Gerçekten bozuşuruz.
Ateş abi.
Evet.
Biz de seni bekliyorduk.
Beni mi bekliyordunuz?
Evet de sürpriz olacaktı ya.
Ne sürprizi?
Hadi gel göstereyim. Biz bu odayı senin için hazırlamıştık.
Hı.
Sana sürpriz olacaktı.
Hangi odayı?
Şuradaki. Ama içeride bir uyuyor, sessiz olalım.
Bir.
Evet. Nasıl olmuş?
Güzel.
Lütfen ne olur bizimle kal burada. Bak Ferit de çok uğraştı.
Peki tamam. O zaman
Merak etme. İlk gecende tabii ki seni yalnız bırakmayacağız.
tamam kalacağım.
Aa, tabii canım. Halbuki Leyla çok daha iyilerine layık değil mi? Leyla köy yumurtası.
Halacığım sen bu e, ilişkiyi çok normal karşıladın. Farkındasın değil mi?
<laughs> Biliyordum çünkü.
Ne? Neyi biliyordun? Nasıl biliyordun? Sen beraber olduklarını biliyor muydun?
Ay, tahmin ediyordum hayat. Aa.
Peki biz ne yapacağız bu durumda? Yani bize bir yararı olur mu bu ilişkinin?
Bizim dışımızda herkese zararı olacak maalesef. O iş bende.
Buyurunuz Ateş Bey.
İlter bu ne?
Efendim bir saat önce verdiğim ilana gelenler, ben de hayretler içerisindeyim, böyle bir izdiham beklemiyordum.
Gelen insanlar bunlar mı?
Evet.
Umarım bulursun bu sefer.